Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars arkadaşlar, Rosa'yı altı yüz kupa yapacağım. Arkadaşlar bir sürü video çektim. Hepsinde de şöyle göstereyim. E, Nita'yı altı yüz yaptım. O video yanlışlıkla gitti. Gale'ı yaptım. O video yanlışlıkla gitti. Colt'u yaptım. O video yanlışlıkla gitti. Nani'yi yaptım. O da bir yanlışlıkla gitti. İnşallah bu Rosa'nın videosu yanlışlıkla gitmez. Uf, çok moralim bozuldu yani. Bir sürü altı yüz kupa yaptım. Karakterlerin videoların hepsi gitti. Neyse, e, Gale'da yapmıştım bugün. Neyse, Rosa'yı yapacağım. E, o zaman şöyle bir doksan altı falan olduğun zaman da videoyu başlatırım. Arkadaşlar artı sekiz aldım. doksan beş doksan olduk. Sadece on kupamız kaldı ama ben e, on bir kupa alacağım. altı yüz bir, altı yüz iki falan yapmak istiyorum. Şimdi ben öbür elime geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son iki kupa kaldı. Ama e, siz bunu direkt saniyesinde izle, izliyorsunuz. Ben burada sabah hatta iki saat olmuştur. Şaka falan değil, abartı da değil. iki saat gerçekten oldu. Hatta şarjım yüzde otuz sekiz falan da yüzde altıya düştü. E, şuradan şarj kablosunu alacağım bir dakika. Tamam, aldım. Son iki kupa kaldı. Bunda e, inşallah kaybetmem bu maçta. Kaybedersem gerçekten çok üzülürüm yani, kasamıyorum. Gerçekten çok zor oluyor. Hatta şöyle e, göstereceğim. E, bu kaç kupa bilmiyorum. on dokuz bin benden azmış olsun. otuz yedi karakteri var bir de. Bu kaç kupaymış? yirmi altı bin kupalarla oynuyorum yani. on beş bin. yirmi beş bin galiba, görmedim. yirmi altı bin. E, çoğun aha otuz bir bin. Gördüğünüz gibi çoğu yüksek kupa. Yani görüyorsunuz. Gerçekten zor da yani ve benim kupama göre karakterim bence az ve çok az karakter çıkıyor. Yani oranlar da az, karakterler de az. Sadece Pamela Frank çıksa çok mutlu olacağım. Tabii öbür karakterler çıksa daha mutlu olurum. Mesela Belle veya Amber, Leon, Spike, Crow, Squeak, Sprout, mister P, Zara falan çıkarsa mutlu olurum ama ben şöyle oranları da göstereyim. Gerçekten azlar. Ya yüksek olsa bile çıkmıyor ki. Yani destansı oranı birazcık yüksek ama çıkmıyor yani. Yani elbet bir gün çıkar diyorum ve Rosa'mızı kasmaya başlıyorum. Sizi yine donduracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Üçüncü sırada sıra, bir dakika, üçüncü mü oldum ben cidden? Yok, üçüncü olduğumu görmemiştim, görmemiştim. Dördüncü oldum sandım.
Evet, o ee, üçüncü olmuşum. Roza'mızı da gördüğünüz gibi artık altı yüz dört kupa. Kendinize yakın, bay bay. Yarın da bir e, Stu mu gelir bilmiyorum. Belki de başka bir karakteri altı yüz yaptım diye bir video gelebilir. Şöyle göstereyim kaç tane e, karakterimiz altı yüz oldu bilmiyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört tane oldu. Devam edeceğiz böyle. E, bayağı yükseleceğim. yirmi bin kupa olduğum videosu da gelecek. E, mega kutu açacağız. Mega kutudan bir şey çıkar mı bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.